Abi ben bisküvi alacaktım, ne kadar?
30 lira.
Abi 1 liram eksik sonra gitsem olur mu?
Paranı tam getir, öyle al.
Hmm.
Ne oldu Sude?
Bisküvi alacaktım da 1 liram eksikmiş Yusuf.
Bende var 1 lira.
Ah. Sağ ol Yusuf. Hanımlar önden. Çok sağ ol Yusuf. Çok naziksin.
Ne bu? Senden hoşlanıyorum.
O notu Berat'a yazdım. Berat'a ver.
Berat, bu notu sana Sude yazmış. Lan lan! Senden hoşlanıyorum.
İyi misin Yiğit? Moralin bozuk gibi de.
Merak etme anne. Ben yiğit bir çocuğum. Yiğitlere asla bir şey olmaz.
Ne oluyor Yiğit?
Efendim anne.
Sen ağlıyor musun Yiğit?
Yok anne ya, komik bir video izledim de ona güldüm. Gülmekten ağladım resmen.
Bir sorun yok değil mi?
Dudağımda yazdığı gibi. İyiyim ben, sorun yok.